Evet, size doğru gidiyoruz. Bize içeride yer düşmedi. Bize üvey evlat muamelesi yaptılar. Şu anda Sokulupınar'dayız. Buradan Arpalık'a doğru yola devam ediyoruz. Koyun ölüyor, koyun. Yazık ya. Aa, annesini emiyor bak. Şey, anne durmadı. Burası da Cimbar'ın sağ kolu. Sağ kolundan gir- girersek, Cimbar'dan girip sağ koldan devam edersek, çünkü Cimbar iki, iki kola ayrılıyor. Ee, direkt buraya çıkıyoruz. Tekepınar'ındayız. Yol yazı sayılır. Burası suya ulaştığımız bir yer. Şu karşıda gördüğünüz kapı deniyor. Oradan geçiş var.
Sen niye izin alıyorsun ki? Zaten öyle bir şeyimiz vardı. Ne? Kuralımız vardı diye.
Kolay gelsin. İyi, boş dönmüyorsun. Güzel olmuş. İyi, süper.
Kış şartlarına yakın. Tabii kar hariç. Burası bayağı serin çünkü güneş yok. Tamamen bulutta güneş. Bayağı serin. Şöyle arkadaşları göstereyim. Burada bir arkadaş var. O utanıyor. Onun için kendi yüzünü bile kapattı. Şimdilik her şey keyifli. Şu arkadaş da yürek yemiş herhalde. Diyor ki hadi diyor çadırlarımızı kurduk. Davlumbaz'a gidelim. Bir orayı yapalım, bir koşu gelelim.
Yani hızımızı alamadan ne yapalım?
Tabii. Isı, ısınamadık daha değil mi?
Tabii anca ısınmaydı bu.
Tabii bu ısınmaydı. Ee, öyle fanteziler de kuruyoruz tabii ki.
Fantezi kurmak yasak mı?
Tabii ki fantezi sonsuz fantezi zaten. Gayet keyifli, güzel. Burada olmak harika bir şey. Güzel dostlarla, güzel arkadaşlarla birlikte olmak hepsinden güzel. Direkt kaynağından suyumuzu alıyoruz. Direkt yer altından çıkıyor. Ay. Şu tarafta şu mavi tenteli yer çoban çadırı. İşte bir beş on gün sonra gelecekmiş bu tarafa. Ee, geçmiş yıllarda onun içinde bizi ağırlamıştı. Güzel sohbetler yapmıştık. Aslında onların da görüntüleri vardı ama ben o görüntüleri kaybettim.
Dondum.
Evet. Yürek yiyen arkadaşlar da patikaya doğru gidelim bir bakalım modundalar. Hadi bakalım yollar açık olsun.
Get kick.
Bazı arkadaşlar da video çekerken bazı arkadaşların
Evet, çalıştırıyoruz. Ama ben hem yönetmen hem kameraman falan böyle e, hem yapımcı. Yani çok zor işler biliyorsun bunlar. Ama her şeye rağmen gülen yüzler görmek. Mutlu gülen yüzler.
doğayı seviyoruz.
Tabii ki.
Emin onlar da şu tipime göre. <laughs>
Güzel bir gün oldu. İşte dağcılığın zor olduğu kadar keyifli yanları da var. İşte yani bu keyif kısmı, o zor olan kısmı direkt unutturuyor. Şimdi e, arkadaşa e, yardım, ilk yardım yapacağız.
Dondum, dondum. Ah.
Faaliyetten dönen dağcılar.
Ne taraftan gel geliyorsunuz? Dipsiz'e gittiniz. Tamam, güzel. Size de kolay gelsin. Evet. Dipsiz Göl'ün dibine geldik. İşte Koca Sarp kocaman heybetiyle karşımızda. Geçmiş yıllarda Koca Sarp'tan ip, ip inişi yaparken kafama kocaman da bir taş yemiştim. Böyle bir anımız var kendisiyle. Çekmiş. Haydi halaya. Evet, bu güzellikleri görmek için biraz emek harcamanız gerekiyor. Eğer bu emeği harcarsanız sizler de buralara gelebilirsiniz.
Evet evet. Beş saat bile Kaç saat yürüdüm? Ne oldu? Ne olur?
Günaydın. Sabaha kadar çok güzel uyudum, mışıl mışıl. Yani desem de kimse inanmasın. Hiçbir şekilde uyuyamadım. Bir arkadaş var. O böyle yazlık uyku tulumu getirmiş. Dedim ki şimdi dağlara da böyle yüksek dağlara da ilk defa geliyor desem yalan olmaz. Hadi dedim nefret şey yapmasın, küsmesin dağlara diye. Kendi uyku tulumumu verdim ona. Böylelikle dağ, dağlara bir kişi daha kazandırdığımı düşünüyorum yani. Öyle işte. Biraz sonra kalkacağız. Ee, bir şeyler atıştıracağız. Sonra da rotaya gideceğiz. Tırmanacağız birazcık. Yürüyeceğiz.
Dur bakayım şey şu kaynıyor mu? Kaynayınca ona doldururuz.
Dışarıdan
Az kaldı kaynıyor. Başka su var mı şöyle doldursak?
dışarıdan ocak sesi geliyor.
Var.
Dağda duyulabilecek en güzel seslerden biri ateş sesidir. Şöyle bir laf vardır dağcılıkta. Dağda ocağı sönenin ocağı söner.
Yani oluyor tamam bence ya.
Gerçekten bu doğru bir laf. Geçmiş yıllarda e, bir kış faaliyetinde ocağımız bozulmuştu.
Bidondan gider bir çeviririz arkadan.
Yani bir litre su yapabilmek için saatler harcamıştık.
Ha. Çevresi için çıkıyor.
Onun için bu ses, bilmiyorum kameraya şimdi alıyor mu? Ee, bu ses çok güzel bir ses yani.
Ha?
Dağcının umut sesi. Şöyle sandviçlerimizi hazırladık.
Ay içemedim ya. Şimdi ısınsın da ben biraz su içeceğim.
Ay, şöyle de çadırın içinden gelen şöyle bir görüntü olsun. Kamp yerinden ayrıldığımız bir saat oldu. Ee, şimdi Çarşak yüzeyde yükseliyoruz. Yavaş yavaş, ağır ağır. Acelemiz yok. Vaktimiz bol. Böyle bölgeyi tanımak için güzel bir faaliyet. Zirve beline ulaştık. Buradan Stapkaya üstü Çarşak'tan zirveye doğru ilerliyoruz. İşte şu aşağıdaki bele iki saatte geldik. Yani her şey planlandığı gibi.
Akif'le ben yarışırım.
Gölde oturuyoruz. Biraz. Bakalım görelim suları kim atlayacak? Yarışmada kim atlayacak? İddialı olan birisi var mı?
Ödül varsa <laughs> ödül, ödül yoksa
Ödül varsa. Ödülü kim koyacak ama? Ödül tespit edelim.
or, ortak ortak karar verebiliriz.
Ben girmeme ödülünü kazanıcı, kazanırım kesin yüzde yüz.
Ödül eğer iyiyse ben atlarım. Kimseye de kaptırmam. Onu da söyleyeyim.
Her ne kadar suya komple giremesek de, yani ben giremesem de daha doğrusu ayaklarımı ayaklarımı soktum. Çok iyi geldi. Bu arkadaşlar soğuk sudan korkmayan arkadaşlar. Onlar bu suya girebiliyorlar. Ben giremiyorum.
Sadece girmedik, yüzdük.
Ben korkmuyorum bir kere.
Hayır.
Ne dediniz? Bir şey dediniz.
Yüzdük, yüzdük, sadece girmedik.
Ha, sadece girmediniz, yüzdünüz, harikasınız. Ama hakikaten ayaklarıma çok iyi geldi.
Oh, buz buz.
Süper.
Gerçekten buz.
Ziyaretçiler geldi.
Bence bu, bu bunun çocuğun mocuğu da bir şey oldu olabilir yani.
Şu kahverengi olana hiç bakmamışlar da. Olabilir, benziyor.
Hı.
Evet ve artık dönüş yoluna başladık. Zirvemizi yaptık. Her şey problemsiz geçti. Planladığımız saatte vardık. Planladığımız saatte döndük. Göl keyfi yaptık. Güzel arkadaşlarla, güzel dostlarla bir arada olmak her zaman. Her zaman genç kalacak bu arkadaşlarımızı saygıyla anıyoruz.